Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size bazı ruh ailesi bağlantılarından ve yine aşk balonu fazı dediğimiz aslında çok yüksek titreşimli bir bilinç seviyesinden bahsedeceğim. İkiz alevler, ruh eşleri, ruh ailesi. Bugün size ikiz alevler ve ruh bağlantıları içinde gerçekleşmekte olan aşk balonu fazından çok da bilinmeyen gerçeklerinden tekrar bahsedeceğim. Bu videoyu bana gelen sorulardan yola çıkarak yazdım. Öncelikle bu kısmın amacı nedir? Neden böyle bir şikeli oyun yaşıyoruz bu ilişkilerin içinde? Evet, bir numaralı amacı dikkatinizi çekmektir. Çekti değil mi? Aşk balonu fazı geldiğinde dikkatinizi bir anda buraya çeker. Hem de aniden. Bakış açınızla yepyeni bir faz yaratır çok ani olarak. Başka biriyle algılamanın, deneyimlemenin, duyumsamanın, hissetmenin yeni bir bakış açısını yaratır. Daha önce hiç olmamış bir şekilde. Amacı da budur. Biz bir evrimleşme sürecinden geçiyoruz. Milyonlarcamız çok büyük ve güzel bir kalp merkeziyle hediyelendirildik. Göğsümüzdeki bu kalp merkezinden enerji dışarı çıkıyor. Hepimiz en başta ne yapıyoruz? Aşık olmak istiyoruz. Belki ilişki istiyoruz. Harika bir cinsellik istiyoruz. Kalp merkezi açıldığında insanların çoğu bunu ister. Fakat bir dualite dünyasında yaşadığımız için erkek ve kadınlar olarak bedenlerimiz birbirinden farklıdır. Erkek ve kadın bir araya geldiğinde bu farklı enerjik bağ yüzünden iki kişi bir deneyim için bir araya gelirler. Bu ikisi arasındaki deneyim fiziksel, duygusal, eterik, zihinsel seviyede ve spiritüel bir bedende gerçekleşir. Bu fazda bu seviyelerin hepsi tam bir uyumda çalışır ve amacı olan hızlı bir şekilde dikkatini çekmeyi gerçekleştirir. Bir zaman içinde tam bir uyum ve denge içinde olursunuz. O zaman her şey harika ve çok güzel olur. Aşk köpüğü iki kişinin potansiyellerini görmek için onlara gösterilen bir ön gösterim gibidir. Bunun mekanizması budur. Gezegende çok farklı insanlar vardır. Çok duygusal olanlar vardır ve duygusal enerji yaratırlar. Ya da zihinsel enerjisi yoğun olan insanlar vardır, kontrol etmeye çalışırlar.
Aşk balonu sizin bilinç seviyenize bağlı olarak şekillenir. Eğer kontrol etmeye çalışan biriyseniz aşk balonu durumunda tüm kontrolü kaybedeceksinizdir. Eğer duygusal bir insansanız çok yoğun bir etki yaşayacaksınız. Yani sizin dikkatinizi nasıl çekmesi gerekiyorsa öyle yapacaktır. Aşk balonu zamanında çok belirgin değişimler oluşuyor. Öncelikle endokrin sisteminde oluşmaktadır. Aşk balonunda endokrin sistem ve hormonal sistem radikal bir değişimden geçer. Bütün sistem büyük bir dengeye gelir. Çakra sisteminiz tamamen stabil bir noktaya gelir ve düzenlenir. Aynı zamanda beyin, beynin iki yarım küresi birlikte çalışır. İletişim kurarlar. Sağ veya sol beyinli olmak yerine iki tarafı da dengeli bir şekilde kullanı, kullandırır. Tüm beyniniz ışıklanır ve aydınlanır. Beyin genişlemeye ve uyanmaya başlar. Fakat kişiler bunları fark etmez. Kişiler karşı tarafa doğru hissettikleri çekimi görürler. Telepatiyi, cinselliği, iletişimi düşünürler. İki kişinin üç boyuttaki enerjisini görürler ve bu fiziksel dünyadaki etkidir. Fakat aşk balonu süreci aslında sizin sanatsal veya spiritüel yetenekleriniz varsa bir kanallık yeteneğiniz veya psişikliğiniz veya yazarsanız veya müzisyenseniz gibi gibi bu yeteneklerinizi artıracaktır. En yüksek seviyeye. Bu yetenekler ve potansiyeller bir anda açılacaktır. Aslında en büyük amacı da budur. Bu bir süreçtir. Bazı insanlar zaten yüksek frekanstalarsa onların gelişimi daha az olacaktır. Ama ne kadar düşük frekanstalarsa o kadar hızlı yükselecektir. Ne kadar yüksek frekansta iseniz aşk köpüğü sizin için o kadar az yoğunlukta olacaktır. Fiziksel sağlık ve iyi halimiz de hepimizin aynı değildir. Kişinin fiziksel bedeninin sağlamlığına göre bu dönemin uzunluğu değişecektir. Burada çok net bir yükseliş olur ve sonra geri dönülür ama tam olarak aynı yere dönülmez. Yine de frekans biraz daha yükselir. Bu süreçte kişi bazen aşk balonu fazını başka ruh ailesinden insanlarla da yaşar. Bunu anlatmıştım. Ruhsal derslerine göre değişir. Bu yolun sonunda hepimizin geleceği bir yer var. Ne kadar çok ağlamamız, çığlık atmamız, acı çekmemiz gerekiyorsa yaşayıp içinden geçiyoruz. İkiz alevinizle defalarca da bu aşk küpü kısmını yaşamanız gerekiyorsa yaşarsınız. Hepsi her seferinde sizi bir sonraki aşamaya sıçratması için olacaktır. Birçoğunuz bu olduğunda eski ilişki kalıbına dönmek isteyeceksiniz. Fakat aslında bu ikiz alevlikle alakası yoktur. Tamamen sizin bilinç evrilmenizle ilgilidir. Bizi potansiyelimiz olan multiboyutsal varlıklar olmamıza hizalayacaktır. Yani aşk balonu dönemi evrilme yolunda gidip gelir ama her zaman orijinal ikiz alevinizle gelmeyebilir. Başka ruh ailesinden kişilerle de gelebilir. Bazılarımız bu dünyaya spiritüel olarak diğer kişilere önceden bu cehennemi yaşayarak anlatmaya gelmiştir. Ben kendimi bu konuda bir laboratuvar faresi olarak değerlendirebiliyorum. Bu anlattığım dönemleri hızlandırılmış bir formatta üç sene içinde yaşayarak bilinç sıçramaları yaşadım. Bu yüzden anlattığım her şeyi aynı zamanda edinim ve sıçrayacağınız yerleri bilinç olarak bilerek anlatıyorum. Bu konuları anlatıyorum ki birçoğunuz için yolu kısaltmak ve sizin için bilinçlendirmek için size yardımcı olabileyim. Bu dönemin ne kadar zor ve yıpratıcı ama aynı zamanda dönüşümün bir o kadar büyüleyici olduğunu biliyorum. Ve sıçramalarla algı seviyenizin hızlı değişimiyle bambaşka bir dünyanın size açılacağını da deneyimledim. Bir başka konu ise içinden geçtiğimiz bilinçsel evrilme için olan durumların hiçbirinde iradeniz çalışmaz. Bu, yaratıcının bizi içine soktuğu bir simülasyondur adeta ve spiritüel olarak yeterince olgunlaşmış olduğumuz için bizim irademizin üstündeki gücü bize anlatır. Zaman ve deneyimle birlikte olgunlaşma oluşur. Yüksek benliğinizle ve en yüksek spiritüel yeteneklerinizle bilinçte olmanız gereken yere çıktığınızda orada her şey değişecektir ve artık bambaşka bir seviyeden ve manzaradan olaya bakacaksınızdır. Bütün yüksek bilinç artık bir multiboyutsal varlığa inmiştir. Bu, bu yaşamınızda olabilir mi? Evet. Olacak mı? Kesinlikle oluyor ama size olacak mı? Onu zaman ve çalışmanız gösterecektir. Öyle bir çağın başındayız ki muhtemelen çoğunuza olacaktır.
Benim için oldu mu? Evet oldu. Ve o artık o pencereden anlatabileceğim sizlere ve videolarımın içeriği artık sizi daha rahat sıçratabilecek şekilde olacak. Hatta birebir çalıştıklarım var. Bu olayı çok ciddiye alıp kendi ruhsal gelişimleri üzerinde ciddi çalışmalar yapıyorlar ve sıçramaları çok daha hızlı oluyor. Siz de benimle irtibat kurup ruhsal çalışmalar yapmak isterseniz bu konuda artık çok daha birebir koçluklar veriyorum. Spiritüel gelişmenizde ilerledikçe yapılması gerekenlerle ilgili öyle bir zaman geliyor ki artık aşk köpüğü dönemini veya hayatınızda tetiklenmeniz için bir eylem yaşamanıza gerek kalmıyor. Gelişmeniz artık düşünce boyutunda geliyor ve gerçekleşiyor. Hiçbir şey dışarı yansımadan çok hızlı. Zaman ilerledikçe aşk balonu zamanında yaşadığınız yüksek frekansı her zaman yaşamaya başlayacaksınız. O zaman ona ihtiyacınız da kalmayacak. Sizinle birlikte frekansı yükselmiş ruh ailenizden insanlarla her zaman o fanusta yaşayacaksınız. Bunu başka insanlarla da yaşayacaksınız. Çünkü siz artık osunuz. O ilk aşk balonu zamanını artık aramanıza gerek yok. Siz zannediyorsunuz onu başkalarıyla yaşayamazsınız. Bu bir bilinç seviyesi ve çok yüksek bir frekans ve siz artık o oluyorsunuz. Bunu kendi kendinize de yaşayacaksınız. Biz bu dünyada sınırlar ve limitler dünyasında yaşıyoruz. Fakat bu dünyada yaşarken artık eterik ve enerjik seviyede başka insanlarla başka deneyimler yaşayabiliyoruz. Klasik toplumsal ilişkilerin dışında ve aslında cinsellikle bir alakası olmayan, enerjik olarak bir araya gelinen ilişkiler ve iki kişi arasında enerji alışverişi olan ilişkiler, bilgi ve frekans olarak hayatlarımızı değiştiren ilişkiler. Bir film vardı, adını hatırlayamıyorum. Bir erkek bir uzaylı kadına cinsellik yaşayacağını sanıyor. Ama kadın enerji olarak adamla birleşiyor ve bambaşka bir enerji akışı oluyor aralarında. Yaklaşık üç sene sürüyor. Bunun gibi enerji alışverişi olacak butik ilişkiler yaşanacak. Evli insanlar başka insanlarla çeşitli enerji alışverişlerinde bulunduklarında kendilerini suçlu hissediyorlar. Buna alışmak zorunda kalacağız. Çünkü birinden bir enerji, bir konuşma neyse almak zorundaysak mutlaka bizi onun içine sokacak.
Bu evrilme sürecinin bir parçası. Evli olabilirsiniz ve üç boyutlu hayatınızda çok mutlu olabilirsiniz. Ama evrenin sizi sokacağı değişik enerjik alışverişlere engel olabilecek misiniz? Hayır. Engel olmak isteyecek misiniz? Hayır. Herkes daha üst boyutlar için bu durumlara hizalanacak. Tüm ilişki kavramları değişecek. Kalbinizde ne varsa onun üzerine gitmek durumunda kalacağız. Bir nedenden mi oluyor? Evet. Ve o neden hepimizin ruhsal büyüme süreci için almamız gereken dersler var. Ben aldatmaktan bahsetmiyorum. Ruhtan ruhu aktarılması gereken bağların olduğu ilişkilerden bahsediyorum. Ruh bağlantıları sınırsızdır. İkiz alevleri indirgemek olayı çok basitleştirmek olur. İkiz alev bağlantısı toksik durumların içine atıldığı bir çöp kutusu haline dönüşmüştür. Bizler çok boyutsal varlıklar olma sürecine ilerlerken neden hala utanç dolu eski inanç sistemleri içinde boğuluyoruz? Eğer ruh bağlantıları olan ilişkiler yaşıyorsanız aşın kendinizi. Olasılıklar sınırsızdır. Çünkü sizin alacağınız çok ders var. Çok fazla büyümeniz gerekiyor. Her yerden bu etkiyi alabilirsiniz. Tüm evreni keşfetmek içinde varken neden bu etkiyi bir şişe şarap ve romantik anlara indirgiyoruz? Bunu küçümsemiyorum tabii. Çünkü en güzel tarafı aşk. Ama içinde bulunduğunuz durum aşkın çok ötesinde. Gittiğimiz yer tüm ruhsal bağlantılarla daha hızlı gidebileceğimiz bir yer. Aşk balonu dönemi şu anda gezegende ikiz alev kavramını duymamış olanlar da dahil birçok insanın başına gelmektedir. Ve bu inanın en beklemediğiniz zamanda olur. Fakat bu kişiye evrimsel sürecin başlangıcına gelince olur. O zamana kadar karmik dünyasal ilişkiler yaşar. Bazı zamanlarda o yüksek enerji zamanını kişi kendi kendine de yaşar. Ben bunu ikiz alevimle tanışmadan çok daha önce kendi kendime de yaşadım. Bu bir bilinç katmanı. En yüksek potansiyelinde ve bilincinde olduğun bir zaman. Bunu ilk yaşadıktan sonra bir daha asla aynı olmadım. Sonra bilinç sıçramalarım başladı. Fakat başka biriyle yaşadığınızda çok daha fazla yoğun ve sıkıştırılmış bir enerji ile yaşarsınız. Bütün bunların yanında bunu yaşamamızın bir sebebi var. Toplumumuz ve insanlık gerçek bir tehlike altında.
Değişmezsek, evrilip ruhsal olarak büyümezsek, eski yaşam stillerimizi, alışkanlıklarımızı ve şartlanmışlıklarımızı, ilişki konseptlerimizi bırakmazsak gerçekten büyüyen egomuz kendini yok edecek. Hala sınırdayız, hala iki yöne doğru da gidebiliriz. Aşk balonu kalp merkezimizi açtığı için gerçekten gezegende gerçekleşen en önemli safhalardan biridir. Bu safhalar toplumu ve sizi de değiştirecektir. Ve İkiz Alev toplumunu kesinlikle değiştirecektir. Bir süre sonra ikiz alev kavramından daha çok ruh bağlantılı ilişkiler daha önemli olacaktır. Ruh bağlantıları ile ilgili farklı farklı birçok deneyim yaşıyor ve bunu ikiz alev zannediyor da olabilirsiniz. Evrilme sürecinizde eğer bana ihtiyacınız olursa her zaman uyanış rehberliğimle buradayım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.